Merhaba arkadaşlar, biz ne yapıyoruz? A101'den aldığımız bu kalpli Barbie'yi deniyoruz. Şimdi ben bunu açacağım ama nasıl açacağım? Nasıl açacağım? Açıyoruz. Barbie bebeğimiz maalesef gidecek. Evet çok iyi. Evet çok heyecanlıyım, açtım. Aa, böyle bakın burada Barbie yazacak galiba. Bakın burada Barbie yazıyor galiba. Ama daha açmadım. Bakın yine de yarısını göstereyim. Çöplerimizi buraya bırakın. Aa, Barbie. Bakın göstereyim. Bakın bu kart benden. Wow. İşte neler çıktı. Görüyor musunuz? Aa, şekerler Barbie. Bir de tavan. Aa, ben bunları buraya koyarım, pişiririm. Bir de Barbie kartları. Abone olursam bu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen şekerin tadına bakıyorum. Hiç açılmıyor yani. Hallederim, açtım. Hemen annesinden pembeden. Ay. Mis gibi. Like atmayı unutmayın. Ben bunu şimdi sana koyayım.